Neredeyiz? Marka Alem ofisteyiz. Şöyle.
Evet, bağcımızı da bağladığımıza göre kayda girebiliriz.
Evet. Şu, şu.
Bilelim.
Ee, bilelim.
Bilelim.
<laughs> Efendim abi?
Biz görselleri bilelim.
Tamam abi. Saat kaç ya?
Ee, sonra dört holden de kazanan holü
dört, yirmi, otuz beş.
kazanan holü bulalım.
Nefes alamıyorum şu an Tacan.
Biz videoları
Öyle kal, öyle kal.
öyle kal derken böyle mi öyle kalayım yoksa böyle mi?
Hayır, öyle kal. Böyle abi. Evet, dur.
Oğlum bunlar pandiretir bana girmezler diye bağırıyor.
Şop da buraya koyuyorum abi padişah kaskını. Abi elini indir abi.
Yadigar kes.
Ne koyuyorsun?
Sen devam, padişah kaskı.
Evladım kıs sen de şunun sesini biraz.
Padişah kaskı diyor ya. Ha, motorcu adam videocu olursa. <laughs>
Ne içersiniz?
Kahve.
Evet, İstanbul'a gittik geldik abi. Yolculukta güzel anılar biriktirdik. Hem içeride yeni insanlar tanıdık. Hem tanıdığımız insanlarla tekrar istişare ettik.
Okey.
Aynı zamanda güzel işler, güzel röportajlar yaptınız siz de. Güzel bir süreçti.
Evet.
Dolu dolu geçirdik gerçekten İstanbul'u her haliyle. Benim nezdimde yani.
Evet.
Özellikle sizin tarafınızdan. Ben de çok dolu geçirmek <laughs> zorunda kaldım. Benim hayalim bu kadar yürümek değildi. Ufuk abi sağ olsun.
Evet.
Yani hem zihinlerimizi grafiker, grafik tasarım anlamında hem tasarım tamamen bir tasarımcı edasıyla bizi doldurmak için çok gezdirdi.
Bana bir de tesbih verseniz tam Yılmaz Güney olacağım şu an.
<laughs>
Kader mahkumuyuz birader.
Abi hepsini dikerim oraya. Sen iste.
Vay.
Hepsini dikerim yani oraya.
Tamam Resul abi.
Tamam abi.
Benim
Benim için önemli
Evet abi.
için önemli lan.
lan.
Benim için önemli.
Ben fuarda tekrar fuardan hemen hızlıca giriyorum. Moine'nin açık stand mantığına çok okeyim. Fuarda benim en çok eleştirdiğim şey aşırı kapalı fuar standları abi. Yokum abi. Yani bu kadar gizliyseniz neden fuara geldiniz? Bu kadar saklıysanız neden insanlara malınızı sunup satışa geldiniz? O yüzden Moine'yi benim bu sene yani Moine'yi ve Moine gibi Bebeto da aynısını yaptı. Açık stand mantığıydı. Zaten fuardasın, gösterime gelmişsin. Olabildiğince açık yolda yürürken seni görebiliyorsam ben bunu okeyim.
Evet.
Benim adım atarken seni fark etmem lazım.
Beşinci kayıt.
İkinci sahne, beşinci kayıt. Herkes yapamaz. O yüzden böyle yaptım.
Evet.
Üçüncü sahnede ne olacak merak ediyorum.
Üçüncü sahne olursa o zaman
Şöyle yapacağım onu.
Üçüncü sahne birinci kayıt.
<laughs> Neyse, e, açık standtan devam ettim abi. Düz koşu koşuyorum.
Bilal'cim reç miyiz?
Reçis tabii ki abi, iki kırk dokuz. Ya açık standta okeyim, Moino'yu, Bebeto'yu, o yüzden açık stand mantığıyla giden herkesi tebrik ediyorum.
Recai.
Fuar sevdası.
Yani onun dışında gördüğümüz işte benim aklımda kalan o Eskişehir firması
<laughs>
Fuat
çok okeyim. Eskişehir firmasını yaptığına. Neden?
Mama, mama, mama Olas.
Abi bak o da mesela yeni müşteri istediği için. Yeni müşteri istediği, istediği için muhtemelen açık stand yapmış o da.
Evet.
Yani gelen geçen görsün diye ama ya küçük standları ya orada büyük balık küçük balık hikayesine girmişler adamlar belli ki.
Evet, evet. Evet. Evet.
Çünkü ya küçük firmaların hepsini en dibe atmışlar. Çünkü ya şöyle bir saçmalık yapıyor adamlar her sefersinde. Ya şunu ikiye gibi yap değil mi kardeşim? Yani holün başına girdiğin zaman hepsini görecek şekilde şunları dizayn edin.
Hı hı.
Yani öteki ara sokakları kapatın.
Hı hı.
Hepsi böyle bir koridor şeklinde devam etsin.
Kendi fuar standlarına gitmek isteyen insanlar da o aralara küçük küçük kapılar yapın.
Hı hı.
Şak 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 geçsin kendine, hani kendine gidecek adam da böyle dolaşıp gitmesin yani. O dümdüz geçsin. İki taraftan da trans geçişler olsun. Ama haricinde şöyle labirent şeklinde olsun. Biz bütün müşterileri görelim.
Evet.
Yani bütün satıcıları görelim. Birisi girdiği zaman bütün standları gezmeden diğer hole giremesin. Bir kroki okuyor, C B M'ye görsün.
Krokilere de gittik abi.
Buyurun buyurun.
Krokilere de gittik. Yani krokilerde de sağlıklı bir şey yok. Mesela örnek veriyorum. İlk girişte gir-, girdiğimiz alanda şey katılan firmaları vermişler A'dan Z'ye.
Evet, algılayamadık.
Ne alaka?
Evet.
Yani bize bir kroki koy. Hangi alanda hangi firma var onu görelim.
Buraya alalım buraya.
<clears throat> Şimdi e, açık stand Moinoi dışında benim tekrar söylemek istediğim bir şey var. Fuarda bizim ters köşe olduğumuz, daha doğrusu benim ters köşe olduğum bir şey oldu. Yani yeşilin ne kadar kötü kullanıldığını gördük orada bir standta. Hatta Ufuk abi dedim ki abi dedim ki yani yeşil yok demek ki doğru bir renk değil. Bebeciler için çok kötü kullanılmış falan. Sonra karamele girdik, bir tuşu olduk mesela.
Evet.
Yani yeşilin doğru kullanıldığı zaman yani aynı şeyde mesela e, duvar peyzajı diyorlar sanırım Karamel'in yaptığı işlemi oradaki.
Evet, evet.
Başka firmalarda da gördüm. Logolarını koymuşlar. Çok standartlaşmış bir şey artık. Duvar peyzajının ortasına led tabela. Onu yapmışlar.
Yani geleceğiz şurada üç gün dört gün duracağız, tekrar gideceğiz diyor. İnsanlar çok fazla bir uğraşın içine girmemiş. Ama bazı firmalarda bakıyorsunuz ki ya sadece fuar için belki bir stand bedeli kadar daha bir tasarım bedeli ödemişler ya da uygulamak için bunu böyle bir şeyin içine girmişler. Ya ben tebrik ediyorum açıkçası. Bu, hani bu tarz işine e, önem veren e, ya adam işte camdan şelale yapmış.
Evet.
Şelaleden sular akıyor falan. Yani şey e, uygulanabilirliği aslında zor olan şeyleri bile e, hayata geçirmek üzere çalışmışlar bazı firmalar.
Evet.
İşte InCity mesela e, küçük küçük çerçeveler yapmış, içinde fotoğraflar var, arkalarına ışık koydurmuş falan böyle. Ya o ya tamamen kreativite olması lazım orasının içerisinde. Yani çünkü tasarımcı firmaların toplu olduğu bir yer, doğru mu abi?
Doğru.
Ee, şimdi ama bazılarına bakıyorsun yani dümdüz beyaz M D F'ye çekip bir de kapılarını da kapatmışlar. Dışarıdan hiçbir şey gözükmüyor. İçerisi belki Şampiyonlar Ligi ama e, hakim değiliz meseleye.
Yani kapalı stand olayı maalesef dediğim.
Evet.
Çünkü bir firma vardı özellikle dekorasyon muydu, bebe giyimi miydi hatırlamıyorum. O kadar kalabalıktı dışarısı ama içeride ne olduğunu anlamadık mesela.
Mor Design. Mor Design öyleydi.
Ben anlamadım. Bebe giyim mi, dekorasyon mu? Ya içerisi çok sırlı. Hatta bir firma yanlış hatırlamıyorsam seninle gördük. Perdeler falan vardı komple girişinde.
Evet, evet. Yapıyorlar onu bazen.
Böyle bir yani o kadar kapalı firmalar da vardı.
Ya işte arkadaşlar bu o firmaları bence şey yapmamak, yadırgamamak lazım. Yani adam dışarıdan geçerken cep telefonuyla fotoğraf çekip ürünü hemen ürettirebiliyor. Bu adam toptan üretim yapıp satış e, odaklı bir firma olduğu için e, şey yapmak istemiyor. Kimse görmesin istiyor. Benim müşterim gelsin, sipariş yazdıracak adam gelsin, yazdırsın, çıksın istiyor. İçeride de fotoğraf çektirmiyor.
Dışarıdan da içerisi gözükmesin istiyor.
İşte niye kestim ben?
<laughs> Ben öyle kesmek istedim abi.
Evet.
Ee, kısaca hemen böyle Ufuk abi en beğendiğin standlar orada eleştiriye aç...
Zaten anlaşılmıştır ya. Baştan beri aynı şeyi konuşuyoruz.
Hayır hayır söylemedik ya. Burada otururken şu anki pozisyonda en çok beğendiğiniz üç standı sormadık. Hızlıca gireyim ben şöyle bir parmak.
Peki neden üç?
Ya işte üç, dört, beş neyse ya.
Adettendir. Ya da şöyle söyleyelim direkt. Ee, Ufuk, en çok beğendiğin standlar hangisi?
Beğendiğimiz standlar.
Ben bir tane söyleyeceğim mesela.
Ee, Karamel, Mayaluka, Mama Olas. Ee, en beğendiğim üç tanesiydi. Karamel'in e, standını beğenmemdeki sebep e, Canip abinin <laughs> yapmış olması.
Kim bu Canip abi? Bize biraz Canip abi anlatır mısın abi?
Ya Canip abi öyle herkese anlatmam. E,
<laughs>
Sır.
Canip Bey şöyle yapmış. E, standı açık stand olarak tasarlamış. E, güzel bir banko kısmı yapmış standa. E, dış köşeye. Onun dış tarafına ekranlar koymuş. Ekranlar çok çarpıcıydı. Ekranlarda e, Marka Alem'in çekmiş olduğu videolar oynuyordu. <laughs> Ondan sonra içeride e, duvarlarda tamamen e, bitkiler vardı.
Reklamlar.
Yeşil. Karamel logoları vardı. E, o bitkilerin önünde askı alanları vardı. Ürün askıları vardı. Ee, onun dışında tamamen ahşap ve beyaz ve e, bitki, yeşil bitki e, renkler hakimdi. E, ürün şeylerini, temalarını yuvarlaklar içerisine yazarak işte müslin, işte kot, işte neyse pamuklu vesaire diye böyle her bir askının ortasına yerleştirmişler isimlerini. E, onun dışında e, Mayoluka'da e, hikaye vardı. E, özellikle söylüyorum çünkü hikaye kitabı da yaptırmışlar kataloglarına. E, ürünlerine hikaye kitapları çizdirmişler. E, bu anlamda çok takdire şayandı. Kendi ürünlerinde de illüstrasyonlar vardı baskı olarak. E, Alice Harikalar Diyarı'nda da Küçük Prens'i e, şey yapmışlar, e, çizdirmişler tekrar, yeniden yorumlatmışlar. Bunlardan ürünler yapmışlar, stand yapmışlar. Standta hikaye kitapları var böyle Forex'ten üzerine işte e, folyo baskı, e, o hikayelerin e, şeylerin illüstrasyonlarını koydurmuşlar vesaire. Bir de Mama Olas, Mama Olas Eskişehir'den gelmiş küçücük bir köşede çok basit, e, ekonomik, e, maliyetsiz bir şekilde çok güzel bir stand oluşturmuştu. Mama Olas'ı da tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. E, ürün tasarımları da Mama Olas'ın al dente'ydi yani, harikaydı. Ve e, benim bir de şöyle söyleyeyim, birkaç firma daha var. Bunlardan bir tanesi Laris. Laris'in standı standart ama güzel bir standtı. Onun dışında Moinoi'nin standı, Moinoi artık her zaman bizi şaşırtmıyor artık yani yaptığı çalışmalar. Her zaman güzel işler çıkartıyorlar. Ürün tasarımından, ha, ürün tasarımlarından efendim zaten kataloğunu bu sezon biz yaptık.
Şaşırmaya şaşırmıyoruz artık.
E, ürün tasarımlarından standına kadar her şey e, çok harikaydı. E, Ben de bu kadar. <laughs>
Evet, ben aynı şeylere katılıyorum Bilal kardeşim.
Sevgili. <laughs>
<laughs> Çünkü oğlum aynı şeyleri tekrar benim anlatmamın manası yok.
Evet doğru.
Devam.
Yani herkes yorumlarını yaptı. Burada Moino'yu, Karamel falan. Hep firmalara aynı şeyleri bahsettik zaten. Güzeldi. Seneye o zaman şey diyebilir miyiz yani? iki bin yirmi dört C B M'ye de.
Seneye gitmiyoruz.
Evet. Neden?
Neden?
Abi ben yine gideceğim, Moino'ya güzel diyeceğim, Karamele güzel diyeceğim, <laughs> tekrar geri döneceğim.
Saçmalama, bu sefer Orta Doğu'ya geçeceğiz. Oradaki yeşil <laughs> eleştiri.
Ha, mesela Pink Girls vardı. Bir de üç, ben üçüncü, yani ikinci partinin üçüncü standı olarak Pink Girls'ü söyleyebilirim.
Mesela.
Pink Girls'ün dışında e, bir küçük kızın terzi dükkanı gibi yapmışlar sanki. E, güzel böyle e, promo mankenleri falan koymuşlar. Fakat bir eleştirim var Pink Girls'e. E, apliklerin bulunduğu duvardaki yukarıdan ışıklandırma yerine alttan e, bir spot yakmışlar. O spotu yukarıdan apliklerin üstünden yaksalardı aşağıya doğru daha güzel bir kelebek ışığı etkisi oluşturulabilirdi.
Evet. Ki ben şöyle de bir şey eklemek istiyorum şimdi mesela önümüzdeki seneki fuar için.
Ben tekrar ikinize de çok teşekkür
Okumuş
Hepsi okumuş
ederim.
çocuklar.
çocuklar.
Efendim abi?
<laughs>
<laughs> Efendim abi?
Okumuş çocuklar.
Hepsi okumuş çocuklar.
Ya şimdi
Gezdim gördüm.
Gittik gördük. Hepsi okumuş çocuk.
Mühendisleri var. Hepsi okumuş çocuklar.
ne diyorsun?
E, fuarı e, bulamadım.
Hayır, hayır, hayır.
Yok oldum yıkıl.
Silah yok, silah yok, fuar yok.
E, olabilir.
En kötü.
En kötü kardeşim.
En beterini.
En beteri nasıl yapmış?
Konu nerede şu an? Konu neredeyiz?
En kötüsü bize yaptırmaz yalnız.
Evet Tacan.
Ben en kötüyüm kardeşim.
En kötüsü bize yapılmaz.
Benim namım var der.
Aynen.
Bir dakika.
<laughs>
Benim kardeşim ismime, ismime özel kahve bardağım var.
Kapanışı kim yapacak abi? Kapanışı kim yapmak ister?
Ben yapmam.
Kapanış.
Evet.
Ee, sadak, sadakallahu lazım.
Son.
Çok... Abi ortada konuşman lazım.
Bay bay.
YouTube abi bu.
El salla abi.
Görüşürüz.
Şöyle bir saçmalık yapayım biraz. Görüntü.